Selamünaleyküm Karasu Teknik'ten herkese merhabalar, hayırlı işler. Şimdi buzdolaplarındaki bloklama olayının e, birinci, ikinci, üçüncü sebebini söyleyeceğim. Önce no frost dediğimiz, yani derin dondurucu dediğimiz üst kısmı aşırı doldurmaktan, orada sıvı maddesinin, yani koyduğumuz yiyeceklerin sıvısının akmasından dolayı bu boru burada tıkanıyor. Şu parçanın sayesinde bu parçayı görüyorsunuz. Delik görünmüyor. Burası pislik gelir az bir şey. Burası tıkandıktan sonra buzdolabı bloklama yapar. Bloklamadan sonra burada tıkandığı için aşağıya su akmaz. Rezistanslar çünkü su, ara sıra suyu eritiyor. Şey buzu eritiyor. Buzu erittiğinde de bu su buradan akması lazım buraya ki bu suyun buraya geldiğince sıcaklıkla birlikte buhar olup e, uçması, yani e, kuruması demek. Bu parça tıkandığında bu cihaz bloklama yapıyor. Buzdolabının alt kısmı, no frostlarda alt kısmı soğutmuyor. Soğutmadığı zaman da cihaz sürekli çalışmaya devam eder ve kompresörün yanmasına kadar gider bu olay. Ya da kart yanar. Ee, onun için buzdolaplarının derin dondurucu bölümünü aşırı doldurmamak, oradaki açık hava kanallarının ee, kapatılmaması yiyeceklerle, bu çok önemli burada. Yani dediğimiz gibi şu anda aynı bir markamızda yine arızaya geldik. Maalesef büyük ihtimalle inşallah kompresörü yanmamıştır. Şimdi izleyeceğiz. E, cihazı da aktif bir şey bekliyoruz. Yani dediğim gibi derin dondurucuyu aşırı derecede doldurmayın sayın müşterilerimiz. Yazık yani, bugün yani yüksek maliyetlere değişiyor kompresörler. Ben bunu e, bu şekilde anlatıyorum. Çok konuda uyarıyorum internetten. Tabii bazı tepkiler de geliyor bana bu konuda. Niçin uyarıyorsun diye. E, yani işi hakkıyla yapmak istediğimiz için biraz tabii ki müşterileri de uyaracağız doğal olarak. Hepinize iyi günler. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.